Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte motor yarışı oyununa giriyoruz. Buradan basalım.
Ben de ölmüşüm, anladın mı?
Sıranla.
Örümcek de.
Aynen.
Evet arkadaşlar, ilk önce bir şey yapıyor. Tamam, olabilir, tamam. Şimdi ilk önce bir arkadaşlar bize şey gösteriyor. Anladınız ya. Öğretiyor. Gel oğlum buraya Necati.
Gel oğlum Necati.
Hoppa, Necati geliyor. Ne diyor? Ha tamam. Gidiyoruz. Nitro'ya basıyor ve biz basıyoruz. Spawn point aldıktan sonra ha basıyoruz. Vum vum. Evet arkadaşlar. Şu an öğretici geçtik.
Ha, sıra bende.
Tala da abin ölmedi.
Ne yiyoruz? Donut. Ya buradan ölünceye kadar sırayla oynuyoruz.
Hı hı.
Ölünceye kadar.
Tamam.
Başladık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama sesini aç be.
Ya arkadaşlar şimdi bunu siz çok fazla geliyordu. O yüzden siz de bizi rahatsız etmememiz için, yani bizim sizi rahatsız etmememiz için biz sesini kıstık. Allah.
Öl, talayı ver. Öldüm.
Tamam.
Tala. Bas. Gaza.
Dur dur, ne yaptın?
Öl, sır bende.
Evet arkadaşlar, demiştik ölünceye kadar diye. İnşallah ölürsün abi. <laughs> Son tek isteğim o.
İnşallah.
Evet.
Nasıl? Ha bir daha oynuyordum değil mi? Az kalsın unutuyorduk ya. Neye basıyoruz? Murat.
Murat değil ya.
Ana neye bastım ben ya? Ben
Ben sana Android değil demedim mi?
Tamam.
Ah ayağım acıdı. Sen ne gülüyorsun? Ölüyorsun zaten.
Nereye basıyoruz?
Diye giriyoruz ve ikinci Bismillahirrahmanirrahim diyerek.
Ne istiyoruz o zaman anladı.
Arkadaşlar burada kazandığımız paralarla motor da alabiliyoruz.
Oo bu seferki biraz zor gibi.
1, 2, 3 başla. İnşallah ölürsün amin. Evet arkadaşlar bu gittikçe zorlaşıyor zaten. Siz de biliyorsunuzdur.
Uy.
Hepsi.
Allahu Ekber. Oğlum ben nasıl öldüm?
Evet arkadaşlar şu anda İsmail öldü.
Ben bayağı gittim ya. Araya düşünce bomba biliyor musun? Ne güzel. Kolay kolay yer kaldı. Tabi ölürsen kolay kolay yer. Burada da ölünmez ama.
Hayır hayır ölmeyeceğim. Evet arkadaşlar bu serinin devam gelmesini istiyorsanız 2 like atmanız yeterlidir. Şu anlık. Çünkü zaten kanalımız daha çok büyük bir kanal değil. Aa oyun çok pis kastı. Neden öyle oldu?
Umarım video kasmaz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Aslında biz asfaltın devamını getirecektik. Ama işte olmadı. Telefon arızası falan da oldu falan filan derken asfalt serisinin devamını getiremeyeceğiz ne yazık ki.
Oo, abi sen de geçtin.
Evet. Şu anda paramız 1932 TL'miz olmuş. Buradan rate diyoruz. Ana ben diğer bölüme mi geçtim?
Evet.
Ay, ay dur pardon.
4 tane.
Yok ya aynı bölüm. Bekle. Rest. Ha, baştan başlıyormuşsun. Menüye gireceğiz arkadaşlar. Yanlışlıkla aynı şeyi bir daha <laughs> oynuyormuşsun. Üçüncü. Ve buradan işte motorları alıyoruz. Mesela bu kaç TL'ymiş? 18.000 TL. Siz isterseniz tabii
Lan bizde kaç bin TL var? 1000 TL var.
Hı. Tabii siz isterseniz bu aman motor oyununun şey devamı gelecek. Dediğim gibi 2 like yeterli şu an.
Tabii ki
Herkes videoya like atmıyormuş.
Allah izin verirse
O zaman silerim yani.
yani daha büyük bir kanal olduğumuz zaman öldüm.
Ha, öldü Talha.
Daha büyük bir kanal olduğumuz zaman inşallah o günleri de görürüz diyoruz. Ve Talha Selim gazı basıyor.
Aynen.
Ken
<laughs> Ölüyor.
ben
Şimdi bak. Oyunda hile var.
hile yok.
Ana. Ha, ben iş çözdüm.
Ben çözdüm.
Beni közdün.
Evet arkadaşlar, buradan çok yavaş gitmemiz lazımmış. Dur yap yavaş.
Hızlısana be. <laughs>
Gaza bas oğlum, gaza bas.
Oo, orası şey.
Mayına girdik ya.
Mayın. Bekle lan.
Reklamları istemiyorum.
Lan.
İsmail senin var ya.
Her zaman orayı basıyorum ben.
Yapma oğlucum, yapma. Ah, şarjımız bitmek üzere.
Conti'ne basacaksın.
Dur ya. Menüye gireceğiz.
Tala. Sıra sende koçum. Oğlum biz neden içeri geçmiyoruz? Gittiler oğlum. Tala.
Arkadaşlar şöyle devam edelim.
Şarj azalınca zaten.
Bas Talha. Gazı bas gaza.
Gazı basla.
Gazı basın ya oğlum, şu gaz.
Gaz burada. Kesin.
Düşmüştüm.
Oo, ön kaldırdı işi.
Hadi 1, 2, 3.
Siz bu işi bilmiyorsunuz ya.
Talha gider.
Savaştan.
Tala sır bende.
Talha sen sırayla oynuyoruz.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ölmüştü burada.
İsmail ön doğru gideceksin.
Ben ne? Ben istediğimi yaparım.
Çiçeğim gitti, çiçeğim.
He, sen altta nasıl gideceğini mi göstereceksin? Evet arkadaşlar, bunda altlı ve üstlü olmak üzere iki tane yol oluyor.
Alttan gideceğim lan. Aynen. Ve siz alttan gidiyor.
Beş,
B fren.
İnşallah amin.
amin Talhacığım, amin.
Hop.
Biraz gel, biraz.
Oo, oyunu bitiriyordum. Bir de tam checkpoint oradaydı.
Bekle, bekle, ben bir şey etmedim ki ya, bu kendi kendine.
Ah, gidiverdi. Bana ne, bana ne? B fren bu arada.
Tamam, frende ben freni bastıktan sonra neden duruyor?
Ne oldu mu kardeşim?
Oo!
Ona.
Talha Selim.
Allah kafa gittim ben. Çocuğun nazar değil.
Ne oldu mu?
Nereye basıyoruz?
Öldük. Dur, dur. Reset.
WhatsApp. WhatsApp ne haber? WhatsApp.
Hadi İsmail inşallah öleceksin lan. Sen de amin Allah.
İnşallah ölürsün.
İnşallah.
İsmail inşallah ölürüz.
Amin.
Oyunda amin.
Öyle. Ölürsün. Amin. Ben sana amin diyorum kardeşim.
Uy.
Sus.
Gaza hafiften. Basa basa. Burada hiç gazı bırakmayacaksın. Gazı bırakırsan böyle olursun.
Wow.
Gazı. Aa, taktik çözdüm. Ve kimseyi söylemem.
Arkadaşlar tabii ki de
Ben de közdim.
şu anda bir yani dışarı çıkmam sürecimiz var.
Bu.
O yüzden yani dışarıya çıkma videoları atmıyoruz.
Aa, abim buraya geçtiyse.
Tabii ki isterseniz yani yazın. Bir farklı farklı videolar gelir.
Zaten biz yazdayız.
Yani öyle değil yani. İşte sokağa çıkma yasağı bitince Allah izin verirse.
Ha. Oğlum ben oyunda bu arada taktik buldum.
Virüs biterse.
Haberiniz olsun.
Yani arkadaşlar yani şimdi dedim ya dışarıda şey videolar gelecek diye.
Abi gel biz içeri geçelim.
O videolar yani nasıl desem mesela bisikletle tur atabiliriz.
Aa, aksiyon kamerası alınca mesela.
Bazı ürünleri mesela bazı ürünleri inceleyebiliriz.
Ana ben aksiyon kamerası alacağım.
İsmail şarj aletinde şarj aleti bir şey de misafir odasındaydı. Evet arkadaşlar biz devam edelim.
Bir.
Lan burada.
İki.
Abi neresinde?
Ne istiyoruz?
Abi sen ölünce bir bak ya.
Evet.
Çünkü yok.
Arkadaşlar şu an tamam devam edelim. İsmail sen ara, İsmail sen şarj aletini ara. Yatak odasında olabilir.
Biz abimle ikimiz oynarız.
Evet. Oradan bir de tamam direkt takalım.
Gönder. Tak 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 tak.
Evet arkadaşlar şu anda İsmail ama yanlışlıkla şarjı elini bıraktım, o yüzden öldüm.
Ha.
Bir daha. Hadi bir daha olur.
Hadi hadi bir.
Evet arkadaşlar. Ha, orada şey varmış. Allah Allah Allah. Ulan ben var orada nasıl geçeceğim bilmez miyim oğlum? Hop. Bak.
Abi yazın. Abi abim Ferman gitti.
Evet arkadaşlar şu anda çok titizlikle ilerliyoruz. Bu virüsten kurtulursak yani
Dışarıda ben bir bisikletle aksiyon kamerası alırsam bisikletle bir tur atıp video çekmeyi de düşünüyorum.
siz gösterebiliriz.
Hatta abimle bile belki Şöyle dolaşırız.
Yani evet. Yani mesela ürün inceleme. Mesela yazın
Ben düşüyorum. Abim geliyor.
mesela
Mesela denize giderken de video atabiliriz. Gidince.
evet. Next'e basıyorum.
Orada.
Hepinize basıyorum. Bu arada kaç dakika olmuş be?
Hepiniz. Bir.
Aa, yazmıyormuş.
Resume.
Zaten ben bunu orada patlayıcı var mı?
Yok yok.
12 dakika olmuş.
14 abi şu mu varmış lan? Bu arada ben
Kim geliyor baksana.
onu yukarıdalar ya.
Kim geliyor bak.
Kimse gelmiyor ya.
Bak. Belli mi olur? Bak İsmail. Allah tamam boş geç arkadaşlar. Artistlik yapmaya hiç gerek yok.
Artistlik yapayım derken oyunda ölüyordu.
Ölüyordu.
Ama herkes ölüyor.
Taklatayım derken ölüyordu.
Şu ben size.
<laughs>
Sıra. Ay. Evet şu an sıra kardeşimde.
Kızı Talha. Güveniyorum. Bu bölüm geçtikten sonra bence biz videoyu bitirelim yavaştan.
Evet arkadaşlar. Son birkaç tane bölüm de çekelim. Dur.
Öldü. Ve sıra bende.
Ölmedim.
Sıra bende öldüm. Oğlum ben nasıl oynayacağım burada?
Evet arkadaşlar. Son birkaç bölüm daha geçelim ve videoyu kapatalım.
Bence bu bölümden sonra direkt kapatalım.
Son bir bölüm daha geçelim ve videoyu kapatırız arkadaşlar.
Bir de iş değil mi?
Nana.
Roblox çekmeyiz de iş
Roblox yapar. Tamam anladık, tamam anladık.
Ah. Ah.
motor
Huy.
Ne artık İsmail ya.
Oğlum ya. Ben böyle oynamak istiyorum belki. Size mi dert lan? Checkpoint'imi aldım.
düşüyor. Abim bir ölecek.
Bum baba. Onu alamadım lan. Almayayım, boş geç. 2 saat.
Abim ölüyormuş. Ve kaybediyormuş.
Bumba. Sıra bende tekrar. Bence biz bir bölüm daha geçelim.
Evet arkadaşlar. Ya zaten son bölümümüz. Reklamı geç, reklamı geç. Hiç sevmiyorum bu reklamları.
Bir yıldız aldım lan galiba.
İsmail ya.
Abi ben bir şey yapmadım.
Çık.
Bence biz videoyu bitirelim.
Evet. Yaşa.
Sus.
Bye bye. Oh.
Video bitir, bitir, bitir. Video bitti.
Evet arkadaşlar telefon şu an çok pis kastığı için çok özür diliyoruz.
Ve bize. Ama ben
Evet.
Tekrardan geldi, ben ölmedim.
Bekle bitiyor.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.